Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayı burç yorumlarıyla sizlerleyim. Her hafta olduğu gibi, her ay olduğu gibi yine tarot öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Ekim ayında yay ve yükselen yaylara bakıyoruz şimdi. Ay burcu yay olanlar da kapsıyor tabii ki. Bakalım Ekim ayında yay ve yükselen yaylara neler varmış? Hangi enerjilerle başlayacaksınız aya? Nelerle karşılaşabilirsiniz? Yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda da öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, hadi bakalım. Yay ve yükselen yaylar, sizi bu Ekim ayında neler bekliyormuş? Hep beraber bakalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesini de korumayı unutmayalım lütfen. Yay ve yükselen yaylar, enerjiler ne ile başlayacak sizin için Ekim ayında? Oo, iyimserlik dedi. Evet. Yay ve yükselen yaylar, Ekim ayında iyimser tarafınızı aktif edin. <clears throat> Çok fazla e, fevri çıkışlar yapmayın, çok fazla sinirlenmeyin, öfkelenmeyin. Hani böyle bir hırçın tarafımız vardır ya, o tarafınızı e, aktif etmeyin Ekim ayında. İyimser olduğunuz sürece, birçok şeye iyimser yaklaştığınız sürece bolluk ve bereketin size akacağı bir ay olacak yay ve yükselen yaylar. Bolluk bereket enerjisini hayatınıza çekmek için e, iyimser tarafınızı ve hep olaylara olumlu taraftan bakmayı tercih edin. Sizin için önemli bir aymış. İyimser olduğunuz sürece o enerjilerin size aktığını görebilirsiniz. Yay ve yükselen yaylar, bu alanınızı kullanın lütfen. Her ne yaşarsanız yaşayın, ne olursa olsun fevri çıkışlar yapmayın. Hmm, güzel. Yay burçları Ekim ayında maddi kazançlarının çok artacağı ve belki de ayaklarına çok güzel fırsatların geldiği e, ve para alanınızın genişlediği bir e, olaylarla karşılaşabilirsiniz. Evet, işte iyimser tarafınızı aktif ettiğinizde tabii ki o bildiğiniz bilmediğiniz yerlerden bolluk bereket enerjisi de size akmaya başlayacaktır. Ve yıldız kartıyla dilekleriniz kabul olabilir. Yıldız kartı çok e, anlamı çok büyüktür. Yıldız kartıyla tüm uğraşlarınızın, mücadelelerinizin, çabalarınızın karşılığını alma zamanı geldiğini ve yine dileklerinizin ve isteklerinizin duyulduğunu, onlar için yardım ve destek gördüğünüz anlamına da gelir. Dişil enerjileri, yay burçlarının dişil enerjileri çok fazla güçlenebilirler. Çok fazla e, Çevreleri genişleyebilir ya da böyle birinden yardım gelebilir size, bir el uzatabilir. Güçlü, karakterli, belki de otoriter e, ve çevresi çok geniş olan, maddi imkanı çok fazla olan iş imkanları da gelebilir. Dişil enerjilerden yardımlar gelebilir sizlere. Siz de güçlenebilirsiniz. Bir dişilseniz eğer, yay dişiliyseniz siz de güçlenebilirsiniz. Hayatınız belki değişim ve dönüşüm noktasındasınız. Ama tabii ki bunları iyi değerlendirmeniz gerekir. Yay ve yükselen yaylar. Sizin için güzel enerjiler var Ekim ayında. Sadece fevri çıkışlardan uzak durmanız gerekiyor. Ne gelmiş? Farkındalık. Hmm. Farkındalıklarınızı e, ön plana çıkarın. Bir şeylerin farkına varın. Görmediğiniz şeyleri görmeye niyet edin. Ve tabii ki o e, paylaşımcı yanınızı, yardım ve e, yardım etmeniz veya hmm, birilerine destek olmanız. Paylaşın. Ne kazanıyorsanız paylaşın. üç kazanıyorsanız birini paylaşın mesela. on kazanıyorsanız beşini paylaşın. Siz paylaştıkça bu alanınız daha da genişleyecek. Paylaşımcı olun lütfen. Sadece bence olmayın. Bu enerjileri aktif edin. Bakın bolluk ve bereket geldi yine burada. Bolluk ve bereketiniz bir o kadar daha artacak. Siz on kazandınız, beş mi verdiniz? Belki yirmi kazanacaksınız. Size dönüşü yirmi olacak. Daha üstü olacak. Bunu yapmanız için de tabii ki paylaşımcı olmanız gerekiyor. Ne kadar verirseniz o kadar daha fazlasını alma potansiyeline de sahip olabilirsiniz Ekim ayında. Ekim ayında güzel e, enerjiler var yay burçlarına. Yay burçları zaten normalde de çok şanslı burçlardır. E, ve şansı çok, e, sürekli şansları ayaklarına gelir onların. Sizin de böyle bir aya girdiğinizi enerjiler söylüyor. Peki melek mesajınız ne dermiş size? Yay burçlarının melek mesajı. Hmm. Zafer, iyi haberler yolda. Toplum tarafından tanınma ya da ödüller dedi. Hmm. Toplumla ilgili işler yapıyorsanız tanınma, ünlenme, şan, şöhret gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Ee, Ekim ayında uğraş verdiğiniz, belki sosyal medyada bir şeyler yapıyorsunuz ama bir türlü e, büyütemiyorsunuz o kitleyi. O kitlenizi de büyütme zamanı gelmiş. Ekim ayında bu alana yönlenebilirsiniz. Biraz daha böyle tanınmak istiyorsanız, ön planda olmak istiyorsanız her alanda bunu yapabilirsiniz. Sadece sosyal medya için demiyorum. İş alanınızda da belki ön plana çıkmak istiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Hamleler yapacaksınız ve nasıl daha ön planda olurumu çalışmanız gerekebilir Ekim ayında. Ekim ayında güzel şan, şöhret, ün geliyor. Zafer de sizinle. Güzel haberler de geliyor. Belki beklemediğiniz haberler de aniden karşınıza çıkabilir yay burçları. Peki evrenin mesajı ne olurmuş size? Evren de size bir fısıldasın bakalım yay burçlarına.
Zafer, yine zafer geldi. Bakın, gördünüz mü? Vallahi çok güzel zaferlere imza atabilirsiniz. Çok güzel e, işler başarabilirsiniz. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan e, istek e, istikrarlı bir şekilde, okuyamadım da, ilerlemelisin diyor. yüzde yüz gönüllü olduğunu ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değildir. yüzde yüz isteğin her şey sana artık verildi diyor. Zaferini kutla. Emin adımlarla ilerlemelisiniz yolunuzda. Acaba olur mu şüphesine düşmemelisiniz. Girdiğiniz işlerde, yapacağınız projelerde, attığınız adımlarda net bir şekilde kazanmaya odaklanmalısınız. Acaba olur mu dediğinizde, net olmadığınızda emin olun ki başarısızlıkla sonuçlanabilir. Siz de o enerjiyi çalıştırmamak için net olarak e, girdiğiniz yolda ilerleyin. Zafer sizinleymiş zaten. Peki aşk mesajımız ne olurmuş? Bir de aşk mesajı alalım bakalım. Niyet ettiğiniz kişiden. Beni hala sevdiğini hissediyorum dedi. Niyet ettiğiniz kişi belki hayatınızda, belki değil şu anda. Kimse içinizden, gönlünüzden geçen yay ve yükselen yaylara beni hala sevdiğini hissediyorum dedi. Hissi, hissiyat alıyormuş karşı taraf. Ee, enerji gönderiyorsunuz herhalde karşı tarafa. Karşı tarafta hissiyatinde bunu hissediyormuş. Telepati yöntemini kullanıyor olabilirsiniz belki bazılarınız. Yani sizden umudunu kesmemiş. Siz kestiğini düşünüyorsanız eğer, kestiğini düşünenler varsa sizden umudunu kesmemiş, hala bir umudu var. Sizin onu sevdiğinizi net olarak bilen bir kişi var burada. Güzel de mesaj gönderdi. Yay ve yükselen yaylar, ay burcu yay olanlar, Ekim ayının tarot öngörüleri sizler için böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir ay diliyorum sizlere. Öncelikle tüm dileklerinize, isteklerinize, hayallerinize, zaferlerinize kolaylıkla kavuşacağınız, sıkıntılarınızı, dertlerinizi, kederlerinizi de kolaylıkla aşacağınız bir ay olsun inşallah. Hoşça kalın.